Ee, evet arkadaşlar, yayınımız o şey iki dakika sonra başlayacaktır. Lütfen yerinize oturunuz ve hiç kıpırdamadan yaslanıza yaslanıp hiç sesinizi çıkarmadan baş şey yapınız. İzleyiniz lütfen. Bekleyiniz. Yayınımız başlayacaktır. Lütfen bekleyiniz. Oo, ne yapıyorsunuz? Siz de mi buradaydınız be ya? Ben de buradaydım. Ben de buradaydım. Evet, bugün kendi videolarıma bakacağız. Çok cerince, çok şey, e, çok ceringelik olacak. Bu iki bölüm mü sürer bilmiyorum ama e, yani böyle bir yirmiye kadar çıkar diye düşünüyorum.
O da o, o da her günde e, artı bir, yani artı iki cringe videosu demek olacak. Yani bir sürü cringe videosu. Ee, yani herhalde bu videoda videoya da bir elli like atarsınız artık. Çünkü bana hiç like gelmez. Genelde böyle sıfır veya iki veya beş sayısında gelir. Ee, neyse. Hadi videomuza geçelim. Balo. Evet, geldik be. Lan. Ne alaka? Heh. Tamam, önce shortslardan başlayacağım. Shorts. Kendi shorts'umu izleyeceğim. Ya ben niye böyle izliyorum ki dostum? Bekleyin, ben halledeceğim. Ama da blue. Allah. Lan. Alo. Abi. Yayın boşa gidecek. Abi ben. A-